Ay kıyamam. Nasıl güzel uyuyor. Ay yavrum. Ay kuyruğun muyruğun nasıl da toplamış. Kıyamam. Ay, aman aman. Hemen sesimi duydum, hareketler yapma. Çok tatlı, sincapa benziyor aynı. Ay kıyamam. Bak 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 güzelliğe bak. Bak bak güzelliğe bak sen. Bak bak. Ay plastik burunlum benim. Kahverengi burunlum. Ay bak güzelliğe bak. Ay çok tatlı Şirin. Şirin çok güzel. Şirin. Aşkım burnun ne kadar güzel. Burnuna bak. <laughs> Ay gözlerini yerim senin, yerim. Anam surata bak. Ne kadar güzel uyuyor. Çok güzel. <laughs> Ay canım benim, aşkım benim. Ay sesim de çıkmıyor. Hala sesim çok kısık. İnanılmaz kısık. Kızım, kulaklarına bak, burnuna bak. Ay ay yakından böyle bakalım. O burnunu yerim. Ay yo, bebek gibi, bebek gibi uyuyor. Ay kızım, kızım. Yavrum yazık ya. Ay vallahi yazık. Ay nasıl da güzel <laughs> uyuyor. Çok güzel uyuyor. Anam ya. Tatlım benim. Ay sincap gibi be bu. Baksana. Aynı sincap. <laughs> Vallahi sincap. Sıcak ya burası bir de. Bak buna da böyle bir minder koydum. Bunlar çünkü ulu orta yatma yerleri seviyorlar ya. Böyle minderlerde falan yatmayı sevdikleri için. Hatta bu battaniyenin şu altımdaki bu da battaniye. Buna da bir tane yastık kılıfı geçirdim. Bunlar çünkü böyle yerlerde yatmayı seviyorlar. Öyle yatsın bu. Rahat rahat yatsın bak. Çiçekli çiçekli yatıyor. Çiçekli çiçekli yatıyor. Çünkü niye? Bu çiçek kız. Çiçek kız, çiçek çiçek. Kız bu çiçek ya. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Ay Şirin 2 yaşına giriyor artık. Nisan ayında 2 yaşında. Ay bayağı büyüdüler. Daha dün gibi gözümün önünde, ne çabuk geçiyor zaman. Gerçekten.
Aman Allah'ım. Vallahi büyüdü ya. Şuna bak, uyuyuşa bak. Oy oy bebeto, bebeto. Bebeto, bak ben konuştukça da kulaklarını oynatıyor. Ama uyuyor. Ya, aa, tamam tamam. Uyu kız uyu. Uy, uy hareketlere bak. Hareketlerini yerim senin. Senin hareketlerini yerim ben. Tatlışko. Uyuyorsun biliyorum. Uyu kızım. Uyu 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 da büyü. Uyu da büyü aşkım, uyu da büyü. Surata bak surata. <laughs> Anam benim ya. Yazık yavrum. Hadi uyu uyu Şirin, hadi uyu. Hadi iyi geceler sana. Yat yat. Hep yatıyorsun zaten. Hep yatıyorsun. Hadi yat. Hadi Şiro'ya iyi geceler.